Gönüllüler takımının adasına gidiyoruz. Neler konuşuyorlar bir izleyelim.
Adamlar bizimle orada resmen dalga geçtiler. Kader de size bir gün güler inşallah. Adam der dalga geçer gibi hiç kimsenin sesi çıkmaz. Bir an önce hadi hadi gidelim, boş verin tartışmayı, gidelim. Adamlar bizle dalga geçsinler. Ha geldik de ne oldu buraya? Hindistan cevizi yersiniz.
Ne yapalım ya, gidem adama kafa mı atam?
Ya adama kafa atmayacaksın. Adam
Kaybettik Yasin, kaybettik. Ne yapalım? Ne diyebiliriz ki? Kaybettik yani.
Ya adamlar bizimle dalga geçiyor. Tamam kaybedelim.
Tamam.
Bizimle dalga geçiyorlar. Bizimle dalga geçiyorlar yani.
Evet,
Alenen dalga geçiyorlar.
ama bizim orada onlara sen tepki verdin. Ne oldu? Yine buradayız. Yine coconut yiyoruz.
Aynı şey.
Yani değişmeyecek, anladın mı? Boşuna çok ekstra sinirlendim.
Yemeyeceğim ya.
Kaybettik. Ne yapalım? Ne demiş bizim ünlü şairlerimiz? Kelimelerin kifayetsiz kaldığı yerdeyiz. Söylenecek hiçbir şey yok. Kaybettik. Kötü müyüz? Kötü değiliz. Ama kazanamıyoruz ya. Parkurda aynı geliyoruz. Atış yapıyoruz. Girmiyor. Girmiyorsa girmiyor. Düşünün o zaman neden girmiyor? Ne yapayım yani? Kaybettik. Oturup ağlayalım mı? Ağladık. Bunu da yaptık. Demin çıldırdım yani. Çünkü açım. Çıldırdım. Yemek veriyorlar mı? Vermiyorlar. Ne yapayım? Yine kaldık iki avuç pirince yani. Duş da gitti. Saçlar keçe gibi. Bu da ayrı bir problem zaten. Ne yapayım yani? Arkadaşlarım ne yapsın? Birbirimizi mi yiyelim? Birbirimizin başını mı didelim yani? Olmuyor. Öyle de olmuyor, böyle de olmuyor. Doluya koyuyoruz, almıyor. Boşa koyuyoruz, dolmuyor.
Çok rahatız. Aşırı rahatız. Cidden çok rahatız yani.
Al güzel.
Bu kadar da rahatlık olmaz yani. Ünlüler takımı psikolojik olarak bizim üzerimize oynamaya çalışıyorlar. Ve bizim üzerimize oynuyorlar. Ben şimdi yine ben olacak mevzu. Ben hariç ya da ben de bir iki kişi hariç takımın %80'i bu işin içine düşüyor. Ve farkında değiller düştüklerini. Adamlar 3-0 öne geçtiler ya da 3-1 öndeler. Bakarım takıma, bitmişiz. Kaybettik. Ya böyle bir şey var mı? Daha da hırslan. Daha da mücadele et. Buraya neden geldin unutma. Bırakmayın bizi, ezmelerine izin vermeyin. Bir kişiyle olmaz, iki kişiyle, üç kişiyle de olmaz bu iş. Biz bir takımız. 10 kişiyiz. Gücümüzü göstermemiz gerekir. Nasıl gösteririz? Aç kalmak istemiyorsan mücadele etmek zorundasın. Bunu göstermemiz gerekir. Ama yok. Ünlüler takımı iki bağırdığı zaman, hadi takım dedikleri zaman biz pıs. Ve olmaz böyle. Ne pıs? Daha da hırslan. Al o işte. Kimse kimsenin ekmeğini elinden alamaz zorla. Orada bir ekmek var. Ya biz yiyeceğiz ya onlar yiyecek. Kim hırsızsa o yiyecek. Ama o hırsı göremem ben, o beni çıldırtır işte. Göremem o hırsı. İnşallah kader bir gün bize güler.
Güler inşallah.
Güler inşallah. Adamlar çok güzel gülüyorlar.
Ben arkadan laf söyledim, beni susturuyorlar. Ben ne yapayım?
Kim susturuyor seni?
Bunlar sus diyorlar.
Ben ne zaman karşı takıma laf söylesem ben bir evrim benim ağzım kapıyor.
Ondan
Abi karşı takıma laf söyleme değil ya.
Bu ağzını kapıyor.
Hakkını savunacaksın ya.
Hayır, cevap verme, cevap verme oğlum.
Yo,
Ne demek saygısızlık yapıyor sana ya.
savunduğum zaman da susturuyorsunuz beni siz sürekli.
Ben yoktum, uzaklaştım, sese geldim abi. Biliyorum kendimi.
Çok. Onların yaptığı terbiyesizliği de unutmayacağım. Eğer ağlatmazsam bunu unutmayın. Onlar da açlıktan ağlamazlarsa ben de Yasin değilim. Eğer onlar da bizim çektiklerimizi çektirmezsem onlara ben de Yasin değilim. Ama bu kişiyle olmayacak. 4 kişi kalırız ama 5 kişi kalırız. Ama onlar da uzun, uzun süre onlar da onu yaşayacak yani. Çünkü bana yapılanı ben unutmam hiçbir zaman. Benimle bugün o parkurda benimle dalga geçildi. Benimle o parkurda bana saygısızlık yapıldı. Bana değil sadece. Bize saygısızlık yapıldı. Umarım bütün takım bunun farkına varır da biraz bundan ders çıkartırız ve bundan sonra ona göre parkurlara çıkarız.
Evet, oyun sonu gönüller dedik ama oyun sonu Yasin'i izledik gibi bir şey oldu. Çünkü Yasin'in röportajı var. Yasin'in üst perdeden bir röportajı var. O ünlüler takımını ağlatacağım diyor. Onlar çünkü benle dalga geçtiler falan diyor.
Ben bizim takımda diyor genel olarak.
Ve bizim takımda diyor. Takım arkadaşlarına bir eleştirisi var. Niye tepki göstermediniz diye ve niye oyunlarda şeysiniz diye. Ama Yasin de oyunda çok başarılı değildi. 2'de 0 yapmıştı. Ama tepki konusunda evet Yasin tepkide tek kalıyor. Madem böyle bir tepki verecekse takım, takım halinde vermeleri daha mantıklı. Neler söyleyeceksiniz? Bu arada ben Yasin'in röportajıyla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Tabii kısım kısım röportajındaki ses tonu, samimiyeti benim bugüne kadar izlediğim en iyi Yasin röportajıydı.
Evet.
Hani bazı kısımlarını atıyorum. Çünkü bazı Yasin geliyor böyle bu işin şov olduğunu bilerek bir şeyler yapıyor ya. Olup olmadık yerlerde dans, olup olmadık yerlerde taklit, olup olmadık yerlerde. Ve bu da ben dün programda dedim bana geçmiyor diyor. Röportajda da bazen bir hale bürünüyor. O da bana geçmiyor. Ama burada gerçekten bir yerine basılmış gerçek bir röportaj veriyor. Gerçekten duygularını böyle anlatırken böyle başka bir halde veriyor röportajı ve ben bu röportajın ve bu Yasin'in bu yarışmada daha başarılı olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Hani bu benim dışarıda da tanıdığım Yasin aslında. Hani şu röportajdaki hali hırslanmış, takımı ateşleyen, rakip takımı eleştiren ama daha bir ses tonu, daha bir farklı ve ben böyle bir Yasin olsa hani bu masada eleştirmek yerine çok da överiz aslında kendisini.
Bence Survivor bu zaten. Al gülüm ver gülüm, biz kazandık, hadi görüşürüz, iyi günler değil yani. Al gülüm ver gülüm, biz ya, ebebeğim ebebeğim değil. Survivor bu. Karşı takım sevindi, ne oldu şimdi? Hırslandı mı?
Ne oldu şimdi?
Hırslandı. Hırslandı yani. İşte bu. Çünkü rekabetin üst seviyede olduğu bir yarışma. Hatta en üst seviyede, dünyadaki en zor yarışmadan bahsediyoruz ya. Tabii ki de bunlar olacak ki sen de hırslanacaksın.
Bu şekilde.
Yani sadece şey diyorum, bu kadar hırslanması için kuyruğuna basılması mı gerekiyordu? Neden daha önce aklınız başınıza gelmedi? Ya da Yasin neden daha önce aklının başına gelmedi? Halka tepkini koymaktan, neden SMS'te birinci değilim, işte neden beni takdir etmiyorlar demekten oyun oynayamıyorsun. Oyun oynayamıyorsunuz zaten. Belki bir nebze olsun takım hareketlendirir bu karşı tarafın tepkisi ki görüyorum ki hani biraz daha hırslanmaya başlamışlar.
Bir tek Yasin'i. Evet.
Yani Yasin de şu an Yasin de gibi gözüküyor ama belki takımını alevlendirebilir.
Evet. İnşallah, inşallah.
Bilmiyorum.
Belki de teşekkür edecekler Ünlüler takımına.
Belki de teşekkür edecekler.
Siz böyle bir sevinme yaptınız, bizi de hırslandırdınız diye.
Hırslandınız, kamçıladınız diye.
Evet.
Diyorsun.
Bunu diyorum ben.
Ya gönüller takımını şöyle görüyorum. Ben bir takım olarak görmüyordum. Yani en başından beri. Çünkü Yasin çok bireysel.
Hı.
Yasin oraya kendisi için gelmiş. Ardahan kendi ön planda, kendi çıkarlarını ön planda düşünen bir yarışmacı. Bireysel olarak düşündüğüm zaman Yunus Emre sonradan geldi, şimdi bir havaya girdi. Yani bir anda ona böyle bir şey yaptılar. Meryem çıkıp sadece parkurlara konsantre etti. Baktı şu an parkurlar elinden gitti. Daha fazla sesini çıkarmaya. Bir takım yok ortada. Herkes kendini önce kendisini düşünen, sonra takımı düşünen bireylerdi. Ama bu olay onları bir kenetledi. Ve ben ilk defa böyle bir takım halinde oturup konuştuklarını, rakip takımla ilgili şunu yapacağız artık demelerini, hırslandıklarını görüyorum. Yani <clears throat> olacaksa bir şey bu saatten sonra olabilir.
Ya aday hayatında zaten ünlüler takımını da bir tam takım olarak göremiyoruz ki İhsan. Orada da var çatırdamalar.
Orada da var da en azından kazanıyorlar.
Ama oyun alanına geldikleri anda bunu arkalarında bırakıp oyuna en fazla şekilde motivasyonların hepsi verip oyunu kazanmayı biliyorlar.
Gerçek aşamıyorlar.
Gönüllüler takımı da bunu yapmaya başlayabilir.
Evet, birazdan şu ayak tenisi mevzusuna geleceğiz. Orada senin söyleyeceğin bir sürü şey var ama değil mi?
Ayak tenis her zaman konuşuruz.
Bayağı bir uzun konuşacağız onunla ilgili.
Konuşalım.